Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizde Cenab-ı Hakk'ın izniyle Bakara suresi 103, 104 ve 105. ayetlerin tefsirini yapmaya çalışacağız. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا, eğer onlar iman etmiş olsalardı. Kime ve neye? Bir Resulillahi, Allah'ın Resulüne, vel Kur'ani ve Kur'an-ı Kerim'e iman etselerdi, vettekav ve sakınmış olsalardı. Kimden? Allah'a. Allah'a karşı takva sahibi olmuş olsalardı, feteraku ve terk etmiş olsalardı, mâhum aleyhi min nebzi kitabillahi, feteraku terk etmiş olsalardı. Neyi terk etmiş olsalardı? Mâhum aleyhi, üzerinde bulundukları şeyler. Nelermiş bunlar? Min nebzi kitabillahi. Buradaki min beyani olarak gelmiş. Ma'nın izahını yapıyor. Daha öncesinde onların üzerinde bulunduğu durum ne şekildeydi? Şu şekildeydi. Min nebzi kitabillahi, Cenab-ı Hakk'ın kitabını atıyorlardı, önemsemiyorlardı, hiçbir önem atfetmiyorlardı. Bir de vettibâ'i kutubi şeyatin ve şeytanların kitaplarına tabi oluyorlardı. Öyleyse Allah'ın kitabını atmak yerine ona tekrar iman etmek ve şeytanlara tabi olmak yerine hakikate tabi olmaları durumunda lemethûbetun min indillahi hayrun. Cenab-ı Hakk'ın katında bulunan mükafat daha hayırlıdır. Lev kânû ya'lemun, bilmiş olsalardı. Neyi bilmiş olsalardı? Şunu bilmiş olsalardı. Enne sevâballahi, Cenab-ı Hakk'ın vereceği mükafat hayrun, daha iyidir. Mimmâ hum aleyhi, onların üzerinde bulunduğu şeyden daha iyidir. Vakat alimu, aslında onlar bunu biliyorlar. Cenab-ı Hakk'ın katında bulunan mükafatın, sevabın, faziletin daha büyük olduğunu, daha hayırlı olduğunu biliyorlar. Ama Cenab-ı Hak, lakinnehu, fakat Cenab-ı Hak cehhelehum, onları cehalete nispet etmiştir. Nerede cehalete nispet etmiş? Lev kânû ya'lemun cümlesinde. Neden? Lima teraku. Bunu lima şeklinde okuyacağız. Sebep ifade ettiği için. Lima teraku el amele bil ilmi, bildikleriyle amel etmeyi terk etmelerinden dolayı. Onlar doğru bilgi biliyorlardı, hak ve hakikati biliyorlardı. Ancak amele, uygulamaya ve pratiğe gelince bu konuda sınıfta kalıyorlardı. İşte bundan dolayı Cenab-ı Hak لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ demek suretiyle onları cehalete nispet ediyor ve insan doğru bilgisiyle amel işlemediği sürece cahil olacağını bizlere ifade ediyor.
Ayetin manası şu şekilde: vel ma'na le uthibu, onlara büyük bir mükafat verilecekti. Min indillahi, Allah katından, ma huve hayrun, daha iyi olan, daha iyi olan bir mükafat Allah katında onlara verilecekti, bahşedilecekti. Burası bitti. Şimdi ve uthiret, bunu okuyacağız meçhul bir şekilde. Ve uthiretil cümletul ismiyetu, isim cümlesi tercih edilmiştir. Alel fi'liyeti, fiil cümlesine tercih edilmiştir. Nerede? Fi cevabi lev, levin cevabında. Şimdi levin kendisine bir bakalım. وَلَوْ اَنَّهُمْ آمَنُوا, eğer onlar iman etmiş olsalardı, وَاتَّقَوْ, takva sahibi olmuş olsalardı, لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ خَيْرٌ, Cenab-ı Hakk'ın kendilerine bahşedeceği mükafat daha iyidir demekte. Burada dikkat ederseniz levin cevabı lam şeklinde, başından lamla gelmiş ve isim cümlesi olarak gelmiş. Neden isim cümlesi, neden fiil cümlesi değil? İşte müfessirimiz bunu anlatıyor. Eğer fiil cümlesi olsaydı şöyle olması gerekiyordu. Le uthibu şeklinde gelmesi gerekiyordu. İşte müfessirimiz bunun izahını yapıyor. Lima fiha, yine bunu lima şeklinde okuyacağız. Lima fiha, çünkü isim cümlesinde vardır. Bu fiha zamiri isim cümlesine raci olarak gelmiştir. Lima fiha isim cümlesinde vardır. Mine delaleti ala sebatil methubeti. Mükafatın devam edeceğine bir delalet söz konusu. Bir gösterge söz konusu. Biliyorsunuz fiil cümlesi genellikle yufidu et-teceddüd, yenilenmeyi ifade eder. Ancak isim cümlesi yufidu el istikrar, bir şeyin sürekli olacağını ifade eder. Bir şeyin sebatını, sürekli olacağını, devamlı olacağını ifade eder. Dolayısıyla lima fiha mine delaleti ala sebatil methubeti, mükafatın devamlı olacağına delalet etmesinden dolayı. Bir de vestikrariha, aynı şekilde devamlı olacağını ifade etmesinden dolayı isim cümlesi şeklinde gelmiştir. Fiil cümlesi şeklinde gelmemiştir. Bu birinci mesele. İkinci meseleye baktığım zaman neden Cenab-ı Hak velem yakul dememiş, şu şekilde dememiş. Lemethûbetullahi hayrun dememiş. Ayet-i kerimeye baktığım zaman lemethûbetun min indillahi demekte. Aslında lemethûbetullahi hayrun diyebilirdi. Yani min indillah ifadesine gerek kalmadan doğrudan lemethûbetullahi hayrun, Cenab-ı Hakk'ın mükafatı daha iyidir diyebilirdi. Peki neden böyle bir üslup, neden böyle bir ifade kullanmadı? لِأَنَّ الْمَعْنَا, çünkü ayetin manası şu. لَشَيْءٌ مِنَ الثَّوَابِ, Allah katında bulunan en küçük mükafat dahi, Hayrun lehum, onlar için daha iyidir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın katında kötü bir şey olamaz. En ufak bir şey dahi onların yaptığı şeylerden daha iyidir, daha güzeldir, daha kıymetlidir. İşte bu manayı vermek ve bu anlamı göz önünde bulundurmak için Yüce Mevlamız min indillah ifadesini buraya eklemiştir. Vakile şöyle bir görüş vardır. Lev bima'ne temenni. Buradaki lev temenni ifade eder. Şart değil de temenni ifade edebilir mi? Edebilir demiş müfessirimiz. Keennehu qile, sanki şöyle söylenmiştir. وَلَيْتَهُمْ آمَنُوا, keşke iman etmiş olsalardı. Thümme ibteda, daha sonra şöyle devam etmiştir. لَبَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ hayrun, Cenab-ı Hakk'ın katında bulunan mükafat daha iyidir demiştir. Burayı bitirdik. Burada özellikle neyi bilmemiz gerekiyor? لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ ifadesindeki nükteyi bilmemiz lazım. İkincisi, neden cevabı لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ şeklinde isim cümlesi olarak gelmiş, bunu bilmemiz lazım. Bir de neden لَمَثُوبَةُ değil de لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ şeklinde gelmiş. İşte bu nükteleri bildiğimizde bu pasajın hakkını vermiş olacağız. Şimdi 104. ayete geçiyoruz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tekulu demeyiniz, ra'ina bizi gözet demeyiniz. Ve kulu deyiniz, unzurna bize bak deyiniz. Şimdi ra'ina gözetmek, ra'iye kelimesinden türemiştir. Unzur bakmak manasına gelmekte. Bu ayet-i kerime bize neyi ifade ediyor? Sebebi nüzul olarak şöyle bir hadise anlatılmakta. Denilmektedir ki, kânel müslimûne, Müslümanlar yekulûne diyorlardı ki li Resulillahi, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama, ne zaman diyorlardı? İzâ elqa aleyhim şey'en minel ilmi, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam onlara bir şey öğreteceği zaman, onlara bir bilgi verdiği zaman, elqa aleyhim şey'en demek, zaten izahını da yapmış minel ilmi, burada bilgi vermek manasına gelmekte. Bir şeyi telkin etmek, ulaştırmak, aslında elqa ala atmak demektir. Burada bilgi vermek manasında. Şöyle diyorlardı. Ne diyorlardı? Ra'ine ya Resulallah. Ya Resulallah bizi gözet diyorlardı. Ey rakibna bizi gözet. Ventazirna bizi bekle. Hatta nefhemehu o sözü anlayalım. Ve nahfazahu ve onu ezberleyelim. Ve kânet lil yahudi, Yahudiler için vardı. Kelimetun bir söz vardı. Yetesabbûne biha, onunla sövüşüyorlardı. Yani sövmeye alet olan bir sözleri vardı. Yahudiler bu sözle birbirlerine küfrediyorlardı.
İbraniye ev Süryani, İbranice ya da Süryanice bir kelimeleri vardır. Ve hiye, o da şuydu. Ra'ina şeklinde bunu uzatıyorlardı. Felemma semi'u bi kavlil mu'minine ra'ina, ne zaman ki Müslümanların Hazreti Peygamber'e ra'ina dediklerini işitince Yahudiler iftarasuhu, onu fırsat bildiler. Ve hatabu bihi ar-rasule, ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o söz ile hitap etmeye başladılar. Ve hum ya'nune bihi, bu sözle kastediyorlardı. Tilkel mesebbete, bu sövmeyi, bu küfrü kastediyorlardı. Evet, onlar da ra'ina diyorlarmış gibi yapıyorlardı. Ancak orada lafzı değiştirmek suretiyle bir sövgü haline getirmişlerdi. Bir küfür sözü haline bunu getirmişlerdi. İşte fenuhiye el mu'minune anha, müminler bundan nehyedilmişlerdir. Bu söz müminlere yasaklanmıştır. Ve umiru, ve kendilerine emredilmiştir. Bima huve fi ma'naha, onun anlamına gelen başka bir söz ile Cenab-ı Hak onlara bu sözü söylemelerini emretmiştir. Ve huve unzurna, o da unzurna kelimesi min nazarahu ifadesinden türemiştir. İza intazarahu, bir şey beklemek manasında. Vesma'u, işitiniz. Ey ve ahsinu sema'a ma yukellimukum bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın size konuştuğu şeyleri güzel bir şekilde dinleyiniz. Ve yulqi aleykum minel mesaili, ve size öğrettiği meseleleri güzel bir şekilde dinleyiniz. Ahsene kelimesi herhangi bir mastarla geldiği zaman o işi iyi yapmak. Mesela ahsene el kıraate, iyi bir şekilde okudu anlamına gelmekte. Ahsene el kitabete, iyi bir şekilde yazdı manasına gelmekte. Burada da ve ahsinu emir olarak gelmiş. Vesma'u ifadesinde emir sigası olarak geldiği için ve ahsinu sema'a ma yukellimukum bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın size konuştuğu şeyleri iyi bir şekilde dinleyiniz. Bir de ve yulqi ifadesini de ma ifadesine atfediyoruz. Ve yulqi aleykum minel mesaili, ve size öğrettiği meseleleri iyi bir şekilde dinleyiniz. Bi âzânin va'iyetin, belleyen kulaklarla bunu dinleyiniz. Ve ezhânin hâziretin, hazır bir zihinle bunu dinleyiniz. Hatta ta ki la tahtacu, muhtaç olmayasınız, ilel istiadeti, tekrarlamayı, ve talebil muraati, ve gözetleme isteğine muhtaç olmayasınız diye.
Öyle bir şekilde dinleyiniz ki Allah Resulü aleyhissalatü vesselam sözünü tekrarlamasın ve siz de gözetlemeyi, müraatı istemeyiniz. Bu birinci anlam. İkincisine gelince وَاسْمَعُوا işitiniz سَمَاعَ قَبُولٍ وَتَاعَةٍ. Kabul eden ve itaat eden kişilerin dinlemesi gibi dinleyiniz ya da içinde kabulün ve taatin olduğu bir işitme ile işitiniz. وَلَا يَكُنْ olmasın sema'ukum işitmeniz kesema'il Yahudi, Yahudilerin işitmesi gibi olmasın. Haythu kalu onlar şunu söylüyorlardı. Semi'na işittik ve aseyna ve isyan ettik. Velil kafirine kafirler için vardır. Velil yehudillezine sebbu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Resulü aleyhissalatu vesselama söven, ona küfreden Yahudiler için vardır. Azabun elimun yani mü'limun anlamına gelmekte. Acı verici bir azap vardır. Allah'ın izniyle bu ayetin tefsirini de bitiriyoruz. Şimdi 105. ayete geçiyoruz. مَا يَوَدُّ الَّذِينَ كَفَرُوا. Kafir olanlar istemezler, sevmezler. Kimlerdir bunlar? Min, onların izahını yapıyor. Min ehlil kitabi, kitap ehlinden, velel müşrikine ve müşriklerden. Ne ehli kitaptan ne de müşriklerden kafir olanlar istemezler. Neyi istemezler? En yunezzele aleykum, size indirilmesini, min hayrin bir iyiliğin, min rabbikum Rabbinizden. Rabbinizden bir iyiliğin, bir hayrın size inmesini istemezler. Tahfif şeklinde okumuş. Yani yunzele aleykum şeklinde okumuş. Mekki ve Ebu Amr bu şekilde okumuşlar. Şimdi burada üç tane min harfi var. Birincisi bu. Birinci min. Min hayrin ikinci min. Min rabbikum üçüncü min. Her bir minin bir anlamı vardır. Min el-ula birinci min, yani şurada geçen min harfi lil beyani beyan olarak gelmiş. Şimdi ma yeveddu'llezine keferu kafir olanlar istemezler. Peki bu kafirler kimlerdir? Hangi grup kafirlerdir? Min ehlil kitabi velel müşrikine. Bunların ehli kitaptan ve müşriklerden oluştuğunu anlıyoruz. Dolayısıyla ellezine keferu kelimesinin izahını yapmış oluyor birinci min. Müfessirimiz şöyle bir izah yapıyor. لِأَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا cinsun. Çünkü kafir olanlar bir cinstir, bir türdür. Yani kafir olmak kavramı bir türdür, bir cinstir. Tahtehu nev'ani. Onun altında bir takım çeşitler vardır. Kimlerdir bunlar? Ehlül kitabi vel müşrikune. Ehli kitap var, bir de müşrikler var. Bu birinci minin izahı.
İkinci minin izahına baktığımızda ise o da şurada geçiyor. Mezidetun zaide olarak gelmiş. Li istigrâkil hayri, hayrın her şey kapsadığını ifade etmek üzere gelmiştir. Şimdi min bazen zaide olarak gelebilir, beyaniye olarak gelebilir, tabiz olarak gelebilir, iptidaya gaye olarak gelebilir. Bu tür yerlerde mezid geliyorsa bir iyiliğin şumulunu, genişliğini ifade etmekte. Dolayısıyla eyyunezzele aleykum min hayrin, Rabbinizden size hiçbir hayrın inmesini istemezler. Li istigrâgil hayr, bütün hayır çeşitlerini içine almış oluyor. Yani böyle peygamberlik, risalet, nübüvvet gibi büyük nimetleri değil, en küçük bir nimetin dahi size ulaşmasını, isabet etmesini istemezler. Bu derece size karşı düşman kesilmişlerdir. İşte bu min mezid olarak gelmiş. Aslında İbn Hişam buna sıla dememizi istiyor. Bizim de sıla dememizde fayda vardır. Çünkü bilmeyen kişiler mezid dediğimizde sanki cümle içerisinde hiçbir anlamı yoktur gibi algılayabiliyorlar. Halbuki bir harf-i cerrin ya da kelimenin zaide olması demek müteallakının olmaması anlamına gelmekte. Elbette manaya ciddi bir şekilde katkısı vardır. Bu örnekte olduğu gibi. Birinci minin izahını yaptık. İkinci minin de izahını yaptık. Şimdi üçüncü mine geçiyoruz. Li ibtidail gayeti. Gayenin başlangıcını ifade ediyor. Şimdi min rabbikum dediğimizde demek ki en yunezzele aleykum inmesini istemezler. Min hayrin hiçbir iyiliğin, hayrın size inmesini istemezler. Peki bu hayrın kaynağı nereden geliyor? Min rabbikum, Rabbinizden. İşte bu min de bunu ifade etmekte. Burada hayır kelimesi vahiy anlamına gelmekte. Ve kezalike ar-rahmetu, aynı şekilde rahmet kelimesi de vahiy anlamına gelmekte. Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda bunu çok detaylı bir şekilde bulabilirsiniz, görebilirsiniz. Hayır kelimesi vahiy anlamına gelebiliyor. Nahl suresinde vesaire diğer surelerde bunun örnekleri vardır. Ve burada başta olmak üzere birçok yerde rahmet kelimesi de vahiy anlamına geliyor. Vallahu yahtassu bi rahmetihi men yeşâ'u. Cenab-ı Hak istediği kimseye rahmetini bahşedebilir. Yani ayetin izahı şu şekilde. Ennehum yaravne enfusehum. Onlar kendilerini görüyorlardı. Ehakka, daha haklı, daha layık görüyorlardı. Bi en yuha ileyhim, kendilerine vahyin gelmesine.
Feyahsedunekum ve bu durumda ey müminler onlar sizi kıskanıyorlar. Ve ma yuhibbune istemiyorlar. En yunezzele aleykum şey'un minel vahyi vahiden size hiçbir şeyin inmesini istemiyorlar. Halbuki vallahu yahtasu bi nübüvveti men yeşâ'u Cenab-ı Hak peygamberliği istediği kişiye verebilir. Hiç kimse de buna mani olamaz. Ve mâ kâne atâ'u rabbike mahzûrâ. Vallahu zul fadlil azim Cenab-ı Hak büyük fazilet sahibidir. Fihi iş'arun burada bir mesaj var. Bi enne itâ'en nübüvveti peygamberliğin verilmesi minel fadlil azimi büyük bir nimet olduğunu da anlatmakta. Çünkü zul fadl el azim olan Allah büyük fazlından birine bir nebze vermesi dahi o kişinin değerini, kıymetini, o işin değerini, kıymetini ifade etmek için kafidir. Burada bu şekilde dersimizi bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Peki neler öğrendik? Özellikle bu ayet-i kerimede rahmet, hayır gibi kelimelerin vahiy anlamına geldiğini öğrendik ve Kur'an-ı Kerim'in örfünde böyle bir kullanımın olduğunu zaten bilmekteyiz. Bu 105. ayette geçen minlere dikkat etmemiz gerekiyor. Birinci min beyani olarak gelmiş, ikinci min mezide olarak gelmiş, yani zaide olarak gelmiş, sıla olarak gelmiş. Üçüncü min ise iptidai gaye olarak gelmiş. Zaten bu ayetin manası çok açık ve seçik. Bu ayetin de izahını gerekli bir şekilde yapmıştık. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.